Evet arkadaşlar.
Vermek istiyor musun?
Dur oğlum, videoya giriyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok garip bir içerik ve sürpriz bir konuğum var. Bugün Zegabon'la beraber LoL karakterleri dişil bireyler olmak üzere hangisiyle date çıkardın ve onu hangi sıraya yerleştirdin tier listi yapacağız. Kankacığım öncelikle hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Ben Zero Roll'den Zegabon. Bir şey soracağım.
Zegabon.
Rek'Sai var mı? Rek'Sai var mı?
Kanka garip şeyler var burada. Garip şeyler var.
Rek'Sai yok gibi Adro. Bak Rek'Sai'yi isterim.
Olmasa da olur. Olmasa da olur.
Neyse.
Boş ver. Tamamen ciddi ve tryhard bir liste olacak bu arada. Haberin olsun.
Tamam.
Selam ya var. Tehlikeli ama güzel var. A, B, C'de zaten.
Hı hı.
Bir de Ay Hoş Tulan var. Artık bakalım.
Oy.
Reklam çıkıyor, onu sallayın arkadaşlar.
Tamam.
İçerikten kopmayalım. Kankacım Ahri. Ahri dümdüz bence selam ya.
Aa, en tepede, en tepede aynen.
Değil mi? Yani sohbet muhabbet sarar. Kendisi gayet güzel bir hanımefendi.
Evet.
Buraya ki çok uzatmaya gerek bile yok bence yani. Heh.
Tartışmasız, tartışmasız.
En son da kendi aralarında burada bir sıralama yapalım.
Tamam. İlk başta sıra önemsiz. En son onu da yapalım.
Aynen. Sıra önemsiz.
Tamam.
Akali.
Tamam. Abi bir şey diyeceğim şimdi, ben Kayn main olarak Akali ile aramda böyle bir şeyler var benim.
Espri mi var? Ha.
Evet, o da Ionyalı hani o aralarında bir şeyler var. Ben ya Selam Ya'ya ya Tehlikeli'ye koyarım.
Ben tehlikeliye koyarım kanka.
Sen tamam, Tehlikeli de aynen.
İyi, ortak noktamız var buraya. Sağa sola belli olmaz kanka bunun. Şimdi yayındayız.
O da doğru.
Chat'te bir kız selam verdi. Akşam bizi bıçaklama ihtimali falan var. Anladın mı? Bu tehlikeli ama güzel.
Evet.
Onu biz buraya koyarsak daha sağlıklı olabilir.
Tamam.
Hemfikiriz.
Anivia.
Kanka. Yeri belli yani.
<laughs> Ya belki tamam.
Hani ki hiç kusura bakma. Heh.
<chuckles>
Hiç kusura bakmasın. Yani şuraya da
Evet.
bir yeni bir isim koyalım. Hmm.
Yoklukta gider.
Maşallah abicim ne tatlısın sen. Hani çocuk seviyorsun gibi böyle, anladın mı?
Ha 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 ha. Aa, evet.
Bazı karakterleri oraya yerleştiririz, hemen yollarız.
Hı hı.
Tamam, devam edebiliriz.
Evet. Eş.
Kanka eş güzel.
Buna sen karar ver.
Bak, eş kostümleri güzel.
Sen şimdi eşi daha çok oynuyorsun biliyorsun yani.
Splash artı güzel. Kocasına sadık sevmese de. Tryndamere'le bir arasında biliyorsun bir mevzu var.
Evet.
Ben eşe bir selam veririm kanka.
Mantık evliliği var bu arada.
Hiç fark etmez.
Bilmeyenler için.
Yine de bir saygı duyuyor.
İkisi de bir bölgenin başkanı, ikisi diyorlar ki güçlerimizi birleştirerek olur diyorlar.
Yine de bir saygı duyuyor.
Sonra evleniyorlar. Aynen.
Selam ya dedik o zaman buna kanka.
Aynen, tamam.
Hem animasyonda Tıray'ı falan kurtarıyordu bildin böyle tam Tıray bayılacakken kocasını geldi okla kurdu.
Cait. Hı? Evet. Orada bir aşk oldular bence birbirlerine.
Güzel, bu buraya hak eder.
Aynen.
Aynen öyle. Aynen öyle. Eş buraya hak ediyor kesinlikle.
Cait.
Kanka.
Ya ama bak burada birazcık şey var hocam.
Ama yanlış anlama, hem AD carry hem ben bununla çok güzel işler yaptım.
Evet.
Yani elim ayağım gibi neredeyse oynuyorum.
Evet. İşler mi? <chuckles> Ne?
Yani videolar yaptık beraber.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ha öyle. Ha tamamdır.
Arcane de zaten çok güzel. Yani buraya koy yerleştir ve tartışmasızlardan bence.
Ha evet. Ya Cait bize selam ya, Cait bize bakarmış. Şimdi sıkıntı orada, anladın mı? Hani biz onun biraz hedef kitlesi değiliz gibi Adro'cum, o yüzden.
Kanka yok yok. Nerede o dangle?
Heh, devam edelim şimdi biz.
<chuckles> Şaka.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Kamil. Kanka nine ya Kamil.
Kamil.
Şuraya da nine yapalım bari.
Kamil nine de hani yani bilemedim. İlgisi olanlar vardır bence izleyenlerden.
Yani nine seven <laughs> varsa girip burada SRT'ye koysun kanka. Ben bunun yerinin burası olduğunu düşünüyorum katılıyorsan.
Tamam. Tamam, okey.
500 yaşında mı neymiş kanka, ne yapacaksın? Mirası falan mı var oraya? <laughs> Amacın ne oğlum Zegabon?
Polis ha bak.
<laughs> Derdin ne senin?
Bak polis ama kelepçesi falan vardı. <chuckles> Neyse tamam, geçelim geçelim.
Yani. Onlar artık Zegabon için kanka belli bence.
Kasi. Kasi biraz Kasi ama bak güzel bak. Ama sadece bakmaman lazım. Bak gözünü kapatırsın.
Genel düşün ama. Çok genel düşün.
Şimdi seni taş etme ihtimali de var, anladın mı? Düzgün bir ilişki yürütemezsin Cassiopeia'yla.
Baba bu kitler adamı kanka, hani çok manipülatif, anladın mı?
İşin Evet. Hı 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 hı.
Atıyorum bir ayakkabı, bir çanta, bir şey beğenir, bir alışveriş olur, tatil olur. Darlar kanka bu.
Ayakkabı beğenemez de. Evet.
Anla işte yani.
Evet.
Mesela sürekli kanka hayatı bok eder bence ya bu.
<chuckles>
Bunu bence buraya koyalım.
Tamam.
Buraya koyalım.
Tamam. Diana A bence direkt ya. A gibi bence.
Yani güzel ama çok kanka ölü gibi be bu.
Yani ben A diyorum, sen B mi diyorsun?
Ben de B diyeceğim çünkü kanka çok soğuk replikleri, muhabbeti sarmıyor. Hani ne bileyim.
Bir de Diana'nın da hedef kitlesi değiliz galiba.
AB mix. Kanka sonradan değiştiriyor bazen Riot Games.
Heh.
Onlara çok takılma sen.
Tamam. Tamam, okey.
Ya ben korkuyorum kanka.
Oo.
Böcek fobim var.
Hı.
Hiç kusura bakma. Ben bunu buraya koyarım. Yani sana
Ama Eli kanka Elise Splash Art yazar mısın?
ya biliyorum.
Elise Splash yani ben katılmıyorum burada.
Biliyorum. Nereye sen karar ver.
Elise'e ben
Elise sen karar. Benim için burada ama.
tamam ben A diyorum. Ben Elise'e A diyorum.
Eyvallah. Çünkü bazı kostümler örümcek formuna dönmeyecekse, ağzından örümcek çıkmayacaksa ben A'ya koyarım.
Evet. Tamam. A'da dursun şimdilik.
Tamam.
A'da dursun.
Tamam. Benim.
Direkt en tepe, direkt en tepe, direkt. Ya bak ölüm pahası bak.
Kanka bunu buraya koyalım.
Okeyim ben de okeyim ya, anladın mı? Hani hiç sıkıntı yok.
Yani bu karakteri oynuyorken ben replikleri kapatıyorum.
İstediği kadar. Ha, öyle tabii.
Ben replikleri kapatıyorum bu karakteri oynarken.
Şey eskiden neydi o Magic Pen eşyasının adı neydi?
Hala Void Staff alınca eşik değniyor.
Adını unuttum. Ha ha.
Bu neymiş ya falan yapıyor yani.
İşi, evet. Onun bir de eski resmi biraz sıkıntılıydı. <chuckles> Neyse.
Yani bu neyse bu karakterin hakkı budur arkadaşlar. Tartışmadık bile, fark ettiniz mi Kerem'le?
Evet.
Dümdüz buraya koyduk.
Anında.
Yani ama işte kanka bilmiyorum ya. Neyse devam devam.
Tamam, devam. Fiora.
Oo çok güzel. Asil dövüşçü.
Hmm. Evet.
Tehlikeli bence kanka.
Tehlikeli. Aynen Akali klasmanında.
Yani tam tam bu klasman çok güzel.
Aynen. Aynen.
Ben bir de nasıl diyeyim ya?
Hı.
Demasyalı kızlar güzel oluyor kanka.
Sen Garen misin kardeşim?
Demasyalı kızlar güzel oluyor kanka.
<chuckles>
Ciddi diyorum bak. Hani daha bakacağız burada.
Evet.
Yalan yok. Sona Mona da güzel bak. Ben Sona'dan nefret ederim.
Aa,
Lux'tan ama güzeller kanka. Demacia'nın taşında toprağında var muhtemelen. Tehlikeliye koyarız.
tamam tamam.
Bunun yaşı kaç?
E, maşallah abicim.
Ha, ben bilmiyorum bile.
Şimdi Gwen teknik olarak insan değil, oyuncak bebek. Sonra canlanıyor. E, evet, orada dursun.
Maşallah abicim olsun bu kanka. He, bunu çok şey yapma.
Illaoi Nine mi? Nine mi? Ayhoş olan mı?
Kanka.
Ayhoş daha yakın gibi aynen.
Gangplank bak, geri zekalı mal Gangplank. Senin memlekette şöyle bir şey var, az sonra geleceğim.
Hı, evet.
Kardeşim ne yaşadın sen?
Evet.
Bu ne yaptı sana?
Evet. <chuckles> Ama şimdi belki GP'nin değişik fantezileri vardır.
Büyük konuşmak istemiyorum. Sen tövbe tövbe.
Hani Aloe'ye şey falan çıkartıyor ya. <clears throat> Yani belki şey yapıyorlardır.
Kanka. Bilmiyorum da bu bence burada dursun.
Ee, tamam. Tamam. İrelia da bence tehlikeli mi A mı?
T bence ya S ya T, hatta S bence ya Irelia kanka.
Selamda mısın sen?
Ama bu da sıkıntı yani.
Tamam.
Sağa sola belli olmaz bununla.
Ama sıkıntı şimdi bıçakları falan var bak kanka yani.
Evet evet.
Tehlikeliye koyalım, belki değiştiririz.
Bunun silahı var kanka, sıkıntı değil. <laughs> Bunun bıçağı var diye vuruyor.
Ama yok ayrı onlar ayrı canım.
İrelia, evet, en son ayarlayacağız zaten de şimdilik şuraya koyayım.
Evet. Evet.
Tehlikeli, çok güzel.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Çok asil. Vatanını milletini de seviyor.
Evet.
Kanka Irelia ya. Irelia yok abi.
Evet.
Kanka seni dinlemiyorum.
Tamam tamam, tepede dursun.
Çıkarttım ben yukarıya.
Muhabir Canla.
Ha.
Muhabir Canla. Soru işareti.
Kanka bilemedim.
Ama şimdi bir de şey yani aslında Nine'ye de ama Nine değil de hani
Yanına kaç yaşında oğlum?
5 milyar milyon hani
Pek nine gibi durmuyor ya.
yok tip olarak durmuyor. Ama muhabir Canla Adro bak muhabir Canla. <chuckles>
Kanka bu da üfürüyor müfürüyor ya. Sanki ne diyorsun?
Tamam tehlikeli mi?
Tehlikeli mi A mı?
Bence A dedik ya.
A mı?
A dedik canlı.
Tamam.
A tamam.
A diyelim. A diyelim. Baba bu manyak ya kanka.
Jinx yok. Jinx uzak durulması gereken bir insan.
Bence de bence de. B ya. O zaman.
Şimdi yani B B yani tip olarak sevenleri vardır ama B'ye koyalım.
Değil mi? Ben de. Kanka sağı solu belli olmaz mı?
B'ye koyalım. Evet.
Rüyasında aldatsan sabah öldürür kanka bu seni.
Tabii.
Manyak bu bunu.
Evet. Direkt aynen aynen katılıyorum.
Sıkıntı yok.
Hemfikirim.
Konuşmaya tartışmaya gerek. Kanka bunu da ben buraya. Ay hoş ulan hatta bu kanka.
Hemfikirim.
Bunu gece görsem altıma sıçarım.
Ay hay evet.
Yani bu yok yok.
<chuckles>
Bu gece kalktın evlenmişsin tuvalete gidiyorsun kanka bu çıkıyor lavabodan. Tövbe tövbe korktum şu anda.
Seni alıyor böyle atıyor falan ruh bağı kuruyorsunuz anladın mı?
Yok yok.
Sıkıntı yani bak.
Kanka sıkıntı, bunun hakkı burasıdır.
Sıkıntı.
Bunun hakkı burasıdır.
Sıkıntı. Karma karma yani bilemedim.
Hmm. Neden bu? Yaşı kaç bunun?
Karma yine değil ya. Karma da Ayonyalı.
Kanka Karma'yı bence A ya. Neden bilmiyorum. Çok A Karma ya.
A mı?
Bazı kostümleri çok güzel.
Tamam.
Ama sakin.
Olabilir.
Yani repliklerinde orada burada atraksiyon yok.
Bak Karma'nın açıklamasını okuyorum. Sayısız defa hayata dönen ve her yaşamındaki anılarını bir sonrakine taşıyan kadim bir ruhun vücut bulmuş haliymiş.
Kafa açar kanka.
Yani 1500-2000 yaşında olabilir Karma, evet.
Kafa açar. O zaman nereye? B mi nine mi?
Şimdi B'de dursun bence ya.
Kafa açar.
B'de dursun. B'de dursun.
Kanka çok esimiz var, bu tehlikeli olsun.
<laughs> Tehlikeli. Kanka kata tehlikeli.
Bunun, yani bunun kolu mol da jilet de olur kanka bu baksana.
Direkt tehlikeli. Evet.
Değişik Keko'ya da benziyor bir tık.
Evet.
Keko sevdamız mı var oğlum bizim? Niye bunları buraya koyduk o zaman? Ama bunda yoktur ya.
Harbi üçü de keko.
Kanka yok yok. Bunun hakkı burası.
Kata tehlikeli ya. Kata tehlikeli.
Çok doğru yere koyduk.
Maskesiz Kyle. Soru işareti.
Kanka güzel. Gerçekten güzel.
A ya. A. A bence Kyle direkt.
Baya güzel. Yani tekrar dizilim yapacağız zaten. Aldanmayın. Elise tabii ki de biraz daha kayar mesela buraya diğer çarlar gelince veya diğerlerinin yeri değişir. A'yı hak eder kanka. Hak eder.
Tamam.
Hem korur. Ultisi var. Can hız falan da basıyor.
Tamam yani.
Olur ya. Olur.
Olur.
Ama ilişkinin başında sıkıntı yaşayıp level 6'dan sonra daha ileriye gidebilirsiniz. Onu belirtelim ya. Kanka gitsin bu da ya.
Eyvallah. Direkt ay hoş lan. Yani ölüm ve yaşamın ya şey bulmuş hali ha.
Kurdu kuzusu onunla uğraşılmaz. Baba.
Direkt tehlikeli LB. Hem güzel hem tehlikeli.
Tehlikeli.
Hem güzel hem tehlikeli.
Sağa sola belli olmaz kanka bunun. Bu sıkıntı.
Evet. Evet.
Sıkıntı. Bir de bazen iki tane oluyor, çok kafa şişirebilir.
Leona'yı
O yüzden burada iyi.
ama bak şimdi iki tane, neyse tamam girmeyeceğim oralara, okey. Leona'yı nereye koyalım?
Kanka Leona da bence A ya.
Tehlikeli değil Leona.
A.
A mı? Ben güzel bulmuyorum ya Leona'yı. Hani Diana'yı B'ye koyduysak Leona'yı da B'ye koyalım bence.
Aa, kanka turuncu kafa güzel olabiliyor ya. Bunu buraya koyabiliriz.
Adro kızıl seviyormuş arkadaşlar, öğrenmiş olduk.
Buralara koyabiliriz. Kanka o zaman bunu buraya koyardım.
Ha öyle de tamam.
Yani bunu da yukarı koyardım.
Tamam.
Şu an ben mor mavi saç seviyorum <laughs> gibi duruyor.
Tamam hadi. Evet, onu fark etmiş olduk. <chuckles>
Alakası yok. Karakterlerden öyle. Bence A ya kanka.
Aynen.
Bazı kostümleri de çok güzel gerçekten.
Tamam, senin için A'da dursun.
Hak edeni.
Elise A'daysa bu da A'da, tamam hadi.
Kanka buna S diyen çok kişi olacak <laughs> ama bence <laughs> abi hoş ya.
Ya abi
Değil mi kanka?
bence daha iyi hoş. Ya bak güzel ama şimdi insan değil abi yani sonuç olarak.
Yani yani abi. Ben bir diğer hoş mesela hemen ardından geldi.
Anladın mı? Nine. Lisandra nine değil mi ya?
Nine ama yine hoş kanka, <laughs> korkunç oğlum bu da.
Hı, tamam. Maşallah abicim.
Abicim aynen. Baba güzel.
Lux A A
Bak nefret ederim ama güzel. Güzel kanka.
A gibi. A olabilir.
Lux harbi güzel.
A mı?
Ama Lux'ın güzelliği böyle şey basit bir güzellik. Hani düz sarı saçlı, anladın mı?
Ha.
Bir egzantrikliği yok. Bence A yani.
Eyvallah, katılıyorum.
Selam ya değil.
Katılıyorum.
Aha, aha.
Baba bak bu güzel. Buna bazı kostümlerde gayet güzel.
Morgana.
Bu da A ama tehlikeli A olabilir bu kanka hani.
Morgana, evet. Kanatları falan da var şimdi.
Bunun da sağı solu belli olmaz. Bunu buraya bence koyarız. Ne dedin?
Tamam. Dursun dursun şimdilik.
Ya bu haline aldanmayın arkadaşlar. Aklınıza diğer kostümleri getirebilirsiniz. Sprey bak son çıkan kostümünde çok güzel bence Morgana mesela.
Evet, ay, eski kostümleri çok kötü sadece.
Evet, o kurabiye pişiren beceriksiz Morgana çok kötü mesela ama bu gayet okey bence.
Tamam. Nami'yi nereye koyacağız?
Kanka
Nami kanka.
tatlı desen değil, hoş lan desen bazı kostümleri çok güzel.
Ya balık ama kanka şimdi.
Balık yani. Hoştu zaman kanka. Bu da geri zekalı bu ya.
Hoş da olur.
Bunu nereye? Baksana kanka hiçbir şey bilmiyor. Bakışa bak.
Evet.
3 IQ'su var.
Nick
Bu da bence buraya.
maşallah abicim değil mi ya Niko?
Çocuk mu bu? Koy o zaman. Fark et. Bu iki sıra zaten yok abi. Yok.
Tamam.
Yok yani.
Yani çocuk gibi.
Ne de kanka bu da tehlikeli.
Bir de bak şimdi Puma falan Puma falan oluyor, şey oluyor.
<laughs> Yani tehlikeli ama işte Elis'i koyabildiysek buraya.
Elis A'daysa bence Nidil de A'da durabilir. Yani koy.
Kanka Nidalee burada olsun hadi.
Tehlikeli değil mi?
Çok düşündüm.
Ama
Çok düşündüm Zegabon.
tamam, en son bir ufak düzenleme yaparız.
Bir bakarız. Baba robotsun sen ya kanka.
Evet. O robot abi, süpürge ya.
Abicim abicim abicim. Kanka Kiana güzel ya.
Poppy abicim. A.
Kiana güzel kanka.
Keanu harbi iyi.
Kiana harbiden güzel bak. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar.
Evet, Kiana'nın bir de yani vücut hatları falan da güzel.
Kiana A'ya girer.
Şu an bakıyorum.
Bu abicim.
Aynen A'ya girer. Evet abicim.
Eray'dan öğrendim ben de. Eray Rel çok güzel aşık oldum dedi.
17 18 miydi öyle bir şey.
Ne olur ne olmaz araştırdık 16 yaşındaymış. Sonra Eray'ı hemen uyardık.
Oo.
Aynen. Rel hemen abicim oldu. Kanka bu hoştu ya.
Tamam. Renata hoş hoş.
Nine mi? Hoş.
Renata da döver döver bizi yani.
Korkunç kanka bu da. Hı.
O sıkıntı.
Riven.
Riven erkek çocuğu gibi ya. Hani bilemem. Hani savaş tavşanı Riven soru işareti ama yani Riven'ın
Kanka. Onun hatırına B olur bence. En azından birkaç kostümünün hatırına ama hakkı B'dir bunun.
B durabilir. Bunu Caner'e sormak lazım.
Caner'e sorsam buraya koyar onu gidip.
<laughs> Caner en aşağı koyar.
Bak mesela main'im, main'im ama yok kanka.
Caner'in manitası var. Ha, Samira. Hmm.
Yani biraz da feminen olsun yani anladın mı?
Yok yok.
Bu da bence hani son sıra.
Evet, Samira çok maskülen.
Bu
Ama Samira güzel de hani böyle çok ağır abi gibi de duruyor.
kanka hayır replikleri konuşması falan çok dangıl anladın mı?
Saçları falan çok güzel Samira.
Yani
Anladım anladım.
hani daha kadınsı olsa belki üst sıralara çıkabilir. Ama şu an bence hakkı B yani. Hatta B'nin muhtemelen sonlarına koyarız yani.
Tamam. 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 Seju ay hoş mu?
Sejuani kanka bu da bu domuzu saymış ya <laughs> tabii ki kanka.
Seju'yu beraber mi sayıyor?
Evet.
<laughs> Tek mi sayıyorsun?
İkisini bir götürelim ya.
Tamam.
İkisini bir götürelim.
Seju güzel aslında ama şey yani suratı gözüküyor. Seju güzel ya, bilemedim.
Bir düşünelim o zaman.
Geleneksel Sejuani. Geleneksel Sejuani mesela.
Ya kanka ben şahsen Seju'yla date eylemezdim.
Hı. İyi arkadaş olunur ama mesela.
Yani.
Tamam, neyse dursun orada, dursun orada.
Kalsın kanka.
Senna.
Sen B'ye bence, B veya A.
Lucian abim kızmasın. A gibi ya Senna bilemedim.
Kanka ölü gibi diyeceğim de kelime şakası değil ya.
Ya. <laughs>
Harbi ruh gibi ya. Replikleri böyle baygın bitmiş. Bir neşesi, enerjisi bir şeyi yok. Ha, hayatı daha böyle güzelleştirmesi lazım, anladın mı yani?
Tamam tamam. Tamam.
Bu cıvıllık yok yani anlayacağın.
MF.
Hak ettiği yer B'dir abi.
Tamam, okey okey. Aynen aynen katılıyorum.
Gerek yok. Tartışmaya devam edelim.
Seraphine maşallah abicim mi?
Çok mu kafa açar? Küçük mü bu? Kaç yaşında bu?
Küçük duruyor ya. How old is Seraphine?
Bak bakayım hemen.
Kanka 17'ymiş.
Tamam, dursun burada o zaman.
17'ymiş aynen aynen.
Kanka ay hoş lan geldi bir tane daha.
Şay <laughs>
Bu güzel de kanka.
Sivir A.
<laughs> Kelime şakası olmasın da paralı asker <laughs> kanka bu.
Düz A.
Yani hani
Tamam, düz düz A.
diyorsun.
Bence aynen.
Ne yani?
İstiyorsan B ama A, güzel ya. A, A bence.
Güzel. Sivir güzel. Kanka Sona güzel bu arada.
Sonra bak hiç konuşmuyor bir de.
Kafa da açmaz. <laughs> Sonra selam ya kanka sanki.
Kafalar.
Veya bu konuşunca bir tek biz duyabiliyorduk. Öyle bir repliği var bunun.
Aa evet, doğru doğru. Beni sadece sen duyabilirsin diyor.
Sona güzel.
Aynen.
Sana garip bir bilgi vereceğim. LoL klientim ana hesapta değilim şu an. Profilimde benim Sona kostümü var şu anda.
Vay.
Güzel kanka Sona. Oynamayı sevmem.
Tamam.
Kanka bu boynuzlu boynuzlu toynaklı bir şey ya. Bunu buraya koyalım.
Ay ay hoş ay.
Syndra
Syndra. Aa, aa tehlikeli. Direkt tehlikeli Syndra ya.
tehlikeli. Dümdüz tehlikeli.
Aynen.
Güzel.
Zed'e aşık zaten. Aynen.
Aldanmayacaksın kanka.
Hı hı.
Aldanmayacaksın güzelliğe. Bunun sıkıntı.
Taliyah Transporter diyorlardı. Yani en alt en alt gibi. En altın başına koyalım.
Abicim gelmiş.
<laughs> Ve
Kanka Demacia'nın kızları çok güzel oluyor kanka. Ama sıkıntılı gibi de biraz yani bu da.
tamam tamam yani bence tehlikeli demeyin ama sen bilirsin.
Yani çok güzel, çok asil.
Güzel. Harbi güzel de. Hı hı.
Bilmiyorum. Kanka ben Joker kullanıyorum ya.
Tamam. Tamam, senin hakkın olsun.
Joker kullanıyorum. Joker kullanıyorum.
Tamam tamam.
Git hoştu.
Maşallah abicim. Ha,
Hoştu oğlum bu dümdüz hatta. <laughs> Bu dümdüz hoştu yani.
ne bileyim. Ergen değil miydi ya Vex?
Kanka hoş zaten şu liste yok. Hani şu alt kısım yok.
<laughs> Evet.
Fark etmez nereye koyduğumuzun.
Tamam.
Xayah.
Xayah.
Bu da hayvan kuşmuş sonuçta yani.
A, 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 A ama güzel Xayah. Baya güzel ya. A diyorum ben.
Kanka.
Sen karar ver.
A ya. A.
A'nın ortaları aynen aynen.
A ya. Ama çok ergen kanka. En son yapacağız, düzenleyeceğiz.
İyi ya o kadar.
Bunu en sonlara sürükleriz muhtemelen. Çok ergen Xayah replikleri falan böyle.
Xayah 23
Asi olacağım diye serseri oldu yani, anladın mı?
23-24 yaşında gözüküyormuş ama yaklaşık 100 küsür yaşındaymış. Öyle bir muhabbet varmış. Vasıtaya olduğu için bunlar.
Dursun kanka.
Tamam. Yomi maşallah abicim.
Bu tatlı kedi yani. <laughs> Sev bunu.
Kedi kanka.
Ha, şimdi çok tatlı bu arada.
Kedi yani. Evet.
Zeri.
Evet.
Bu kaç yaşında bu?
Zeri'nin kendine has bir havası var. Bakıyorum. 22-27 yaşında falanmış. Okey. İkimize de uygun. Zeri güzel ya. Böyle tarz.
Kanka ilk Zeri çıktığında kurbağaya benziyordu. Sonradan değiştirdiler yüzünü biraz.
Şu an ona bakıyorum. Evet, gözleri kocaman falan.
Gördün değil mi?
Evet.
B ya.
Tamam.
B Zega bu.
Tamam. Tamam B dursun.
Bu nine kanka.
Bak. Zoe teknik olarak 5000 6000 evet maşallah abicim değil bu nine.
Aldanmayın buna aynen.
Direkt nine.
Nine.
Ezreal'a falan aşık da yani.
Kanka Zyra <laughs> biraz tehlikeli.
Zyra bak bak hocam.
<laughs> Bence tehlikeli Zyra.
Zyra aynen.
Yani tam tehlikeli.
Direkt tehlikeli bence Zyra.
Hani biliyorsunuz arkadaşlar, bir kostümünde base atışta kırbaç sesleri çıkıyor Zyra'da.
Evet. Oo hocam sıkıntı. Çok sıkıntı.
Kha'Zix'e hatta efekt yapıyorlar. Kha'Zix'in base'i de böyle eğilip base atıyor.
<clears throat> He.
Onun animasyonu var. Belki Zero Shorts yaparız. Kanka hoştu ya. İğrenç.
Bel'Veth. <laughs> Bel'Veth hoş da. Albenisi yok.
Gerçekten yani. Hani hiçbir şeyi yok ya.
Gerçek formu değil zaten bu. Aynen aynen.
Gerçeğin de kanka geç, bunu da geç zaten. Sen ne güzel bir şey, nasıl çıktın oradan bu kadar güzel? Memlekete bak kanka ya. Rek'Sai var bir onu koymamışlar bile yani.
Hey, iyi kurtulmuş. Evet.
Düşün.
Ben onu sordum ya sana Rex'i var mı diye.
Nila.
Nila yani hani sen seç.
Kanka çocuksa buraya, değilse buraya.
Çocuk değil ya Nila.
O zaman koy buraya.
Nila.
Yani ben Nila sevmiyorum.
Bakayım. Nila
Biliyorsun zaten.
ya genç yetişkin hani 18-20'lerde falanmış.
Kanka Qiyana'yı demin şöyle bir Nila koyarken kanka upgrade diyorum ya.
Upgrade dedim mi? İyi tamam.
Qiyana upgrade hak ediyor ya. Kanka bu defol git gerizekalı mal karakter.
Hı hı. <laughs> Naafiri de <laughs> ay hoş da.
Dümdüz koydum buraya. Sen de git. Bu kız mıymış oğlum?
Aurora çok tatlı. Evet, onu bilmiyorum.
Aurora kanka evet. Ama gidikmiş biraz Aurora.
Aurora çok tatlı. Aa,
Hmm. Hafif gidikmiş.
onu bilmiyorum.
Öyle bir bilgim vardı, emin değilim şu an.
Hmm,
Ne yapalım? Ama yaşı tutuyorsa
yaşı tutuyordur ya. Dur bakayım hemen. Aurora. Yok bu liste güncel değilmiş ya. Abi yetişkin duruyor ya Aurora.
tamam 18 üstüdür diye yorumlayıp
Tamam tamam.
aa bence hak eder. Mel.
Tamam.
Kanka kaynana sıkıntı.
Şimdi Mel yani bak Jason bir bildiği Ambessa da yok bu listede mesela.
Kaynana sıkıntı.
Evet.
İyi düşün. Bak şimdi sadece bir insanla evlenmiyorsun kanka. Bunu unutma.
Ama Mel halleder ya.
Hani akrabalarını falan da düşünmen lazım yani.
Mel halleder bence.
Diyorsun.
Aynen. Kaynanası şey yapamaz. Kaynanası öldü zaten ya. <laughs> Teknik olarak.
Doğru.
Bir de bak şimdi Noxus'un kraliçesi şeyi olacak bak.
Garip bir güzelliği var ya.
Yani güçlü.
Bence A kanka.
Ah ah aynen.
Değil mi?
Ah aynen.
Şimdi düzenlemeye geçiyoruz.
Tamam, en tepeyi düzenleyelim.
Kendi anında. Kanka bence en son en tepe.
Kanka Kaysa'yı
En alttan başlayalım. En altı ellemeyelim hatta. Hepsi zaten heh.
en altı gerek yok. En altı önemsiz.
Şuradan B'den başlayalım.
Maşallah Jim'i de ellemeyelim. Tamam.
B'den başlayalım.
B'de B'nin en başına bence Zeri'yi ya da Senna'yı koyabiliriz.
Kanka B'nin en başına Zeri'ye katılıyorum.
O. Hı. Hı hı.
İkinci sırada Senna'ya da katılıyorum. 3 bence Diana olmalı.
Tamam.
Kanka bu da biraz deli ya.
Samira'yı biraz daha yukarı koyabiliriz.
Aynen şöyle yapıp. Kanka bence ne dedin?
Hı. Şu an oldu gibi. Aynen.
Ne dedin? Kurtardık mı B'yi?
Yani bir Samira ile Jinx'e katılmıyorum. Onları yer değiştirebilirsin.
Şöyle.
Ha böyle aynen.
Ha bu Arcane'deki insan düzgün haline şey yapıyorum biraz. Hatırına vermiştim burayı yani. Bu hali evet.
Bence Samira daha şey. Tamam, şu an oldu gibi.
Ah. Burası zor olacak kanka.
A. Şimdi bence A'nın A da ne kadar abidik gubidik olmuş. A'nın en başında ya Mel ya da Xayah olmalı.
A'nın en başına kanka bence gerçekten yani Lux veya Nidalee olmalı.
Allah Allah.
Evet.
Tamam, o zaman Lux'ı koy. Bence bir Lux 2 Xayah olsun.
Lux'ta hemfikir olduk. Okeyim. Okeyim.
Tamam. Nidalee'yi sen gereksiz beğeniyorsun bence.
Kanka yanlış anlamazsan biraz bakarsan sen de beğenebilirsin.
Gereksiz böyle çok beğeniyorsun. Yok, biliyorum yani tüm kostümlerini falan da biliyorum da bilemedim. Mel'i biraz yukarı alalım bu arada. Mel en sonda durmasın kesin.
Mel kesinlikle biraz yukarı gelmeli. Can da biraz vefat etse şöyle Mel biraz gelse.
Tamam.
Aurora da gelmeli bence kanka. Sivir. Ya Nidalee hadi sonuncu olsun ya.
Sivir
Nidalee de yine de A klas sonuçta.
ya tam Leona'yı da bence aşağılara alman lazım.
Miono da gitsin.
Aynen.
Bence böyle mi iyi?
Leona'yı senin hatırına koyduk hani ha. Ben Leona'yı B'ye koyardım mesela.
Böyle iyi mi?
Böyle okey gibi. Okey. Tamam.
Sanki ben de bakıyorum.
Okey, okey, okey.
Kanka şöyle daha mı iyi olur?
Tamam.
Değil mi?
Tamam.
Çok daha iyi oldu gibi geldi bana da. Böyle dursun.
Evet, evet, evet. Okey. Şu an iyi, şu an iyi.
Şimdi sıkıntı başlıyor kanka.
Şimdi sıkıntılardan en düzgün olanları hani Kata, Akali falan. Fiora.
Fiora. Evet.
Şimdi Kata'yı en başa mı koysak acaba?
Kanka. Katayı başa koyalım.
Kata.
Bu kesinlikle burada durmamalı.
Tamam. Hı, evet, Kiana'yı da biraz büyütebiliriz.
Biraz şöyle iki bufflasak bunu.
Tamam. Tehlikenin en sonunda bence Morgana olsun.
Bence de. Sonra da bu olsun. Bu da normal bir şey değil. Heh.
Syndra çok güzel ama.
Tiplerden belli kanka, baksana korkunçlar yani.
<laughs>
Böyle iyi mi?
Yani.
Bir iyi geldi gibi bana.
Tamam, böyle böyle. İyi gibi, iyi gibi. Hani belki Fiora o kadar yukarılarda durmayabilir. Hoş Fiora'yı da böyle biraz daha cazibeden değil de hani şeyden koyduk.
İnsansa en azından kanka. Yani
Ha, yani müdüre Fiora şimdi bak. Anladın mı?
kanka yani.
Bak hepsini de ezbere biliyorum.
Yani.
<laughs> Tamam tamam, okey okey.
Bence böyle iyi ya. Böyle iyi.
Okey. Okey. Şimdi Selam Yağ'ın en başı Kaysa kanka, Kaysa bir bak.
Burası çok zor olacak kanka. Çok zor olacak.
Onu da tartışmayalım. Ben o listede Kaysa'yı en tepeye koyarım.
Eyvallah. Gönül rahatlığıyla. İkiyi ellemem.
Evet. Şimdi Evelynn MF mi dursun?
İkiyi ellemem.
Tamam.
İkiyi ellemem kanka. Üçe bir şey koyarız ama. Üç değişebilir.
Ah Ahri okey gibi. Ama mesela bence Ahri, Evelynn, Kate, Ashe gibi. Evelynn'i bence yukarı al birazcık.
Zegabon'un kırbaçlar <laughs> fantezisine <laughs> biraz yukarı alıp Ahri
Bilemedim. Kanka bir taktik var biliyor musun? Evelynn tam ulti atmadan Kayn'la içine giriyorsun Evelynn'in. <laughs> Kayn ultisiyle.
oradan yemiyorsun ultiyi.
Ultisinden kurtuluyorsun yani.
Çok mantıklıymış.
Ha, emcikliyor. Aynen aynen aynen.
Ne diyorsun şu an? Ama güzel ya.
Okey gibi. Vayne'in mi aşağıda kalıyorsun?
Güzel bence. S sonuçta kanka en yukarıda yani fark etmez.
Yo, okey okey okey. Yani.
Rek'Sai olsa zaten hoş duran olurdu.
Rex
Unuttuğumuz bir çar var mı? Ambessa Nine olurdu.
Ambessa da Nine. Nine olurdu evet. Ambessa genç erkekleri seviyor ama Nine olurdu yani bize şey.
Yani Nine olurdu. Bence güzel liste ya.
Şey Yunar'ı A'ya koyardık bence bu arada.
Yunara selam ya kanka.
Selam ya Yunar'a.
Selam ya Yunara. Ama kostümlü hali ise A veya B.
Aa, onun da
Düz hali selam ya.
düzeldi çok iyi lan. O şey karın kaslarını gördün mü?
İşte düz hali selam ya diyorum oğlum ben de zaten.
Ha yani okey.
Yunara'yı nereye? İrelia'nın eşin önüne şuraya koyardık kanka Yunara'yı.
Evet, oraya bir yere koyardık büyük ihtimalle.
Şuraya Yunara'yı koyardık.
Tamam.
Bence güzel listeydi.
Tamam. Evet, yorumlarda yazsın arkadaşlar.
Ha. Katılıyor musunuz bu listeye? Katılmadığınız karakterler neler?
Evet.
Arada LoL dışında böyle saçma sapan şeyler yapalım mı? Onları yorumlarda yazın. Bence verimli ve güzel bir listeydi.
Başka başka liste de yapabiliriz yani. Onu da söyleyin.
Ha, ne o ne o oynayalım? Yiyecek içecek muhabbeti bile yaparız vallahi, hiç fark etmez. Yorumlara yazsınlar.
Aynen.
Valorant versiyonunu falan da yapabiliriz. Haydi o zaman videonun sonuna geldik.
Olur. Beğenmeyi unutmayın.
Beğenip abone falan onları oluverin. Haydi biz gittik.
Bye.